Son birkaç yıla da daha da yoğunlaşmış bir biçimde e, yani faşist saray rejiminin e, ciddi saldırıları var pek çok kesime yönelik. Başta Kürtler olmak üzere işçilere, kadınlara, Alevilere pek çok kesime yönelik saldırıları söz konusu. Yani bunlar farklı biçimler arz ediyor ama amaç neredeyse aynı. Yani bu politikaların amacı ne? Ee, önce bunu konuşalım, sonra da ne yapmak gerektiğini konuşacağız.
İktidarın giderek her gün daha da böyle kadınlara, topluma, gençlere, işte partimize, toplumsal bütün farklı kesimlere yönelik ciddi bir saldırısı söz konusu ve bu giderek artıyor. Yani her gün daha başka bir yerden daha farklı bir saldırı hali ortaya çıkıyor. İşte bir bu ve sadece toplumsal dinamikler değil, aynı zamanda doğa ve ekolojik dengeyle de oynayan ve ona da sürekli ve sistematik bir şekilde saldırı halinde olan bir iktidar gerçeği var. Şimdi tabii bunun bence çok yönlü, çok e, şeyleri var ama temelde aslında e, tekliliği benimseyen, farklılıkları tahammül etmeyen ve daha önemlisi işte hani kendinden olmayanı karşısına alan ve her türlü saldırıyı gerçekleştirebilen bir iktidar e, hali var. İktidarının devamını e, toplumu kutuplaştırarak, çatıştırarak devam ettireceğini düşünen ve savaştan besle, beslenen bir anlayışla e, yol almaya çalışıyor. E, tabii şimdi e, şöyle düşünün, işte on sekiz yıldır iktidar olacaksınız ve on sekiz yıllık iktidarın sonunda ülkenin geldiği durum ortada. Her gün ekonomik krizin olduğu, insanların açlıkla, yoksullukla e, sınandığı, e, sağlık sisteminin çöktüğü, eğitim sisteminin e, neredeyse çöktüğü, her gün ekolojik yıkımın olduğu ve e, bütün e, sarayın ve e, hani ülkenin bütün imkanlarının saray ve yüzde on etrafında toplanmış, e, kümelenmiş rant grupları ve yandaşları etrafında par-, e, pe-, e, hani peşkeş çekilmeye çalışılan, böl-, bölüşülmeye çalışılan bir iktidar gerçeği var. Yani kadınların, insanların eline aş iş yazarak intihar ettiği, kadınların her gün şiddete maruz kaldığı, İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekildikleri ve, e, kadınları hani ölümle, e, erkek şiddetiyle e, yüz yüze bırakıldığı bir e, Türkiye gerçeği ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu, bu iktidarın aslında Türkiye toplumlarına verebileceği hiçbir şey yok artık. Hani e, bu baskı ve korkuyla ancak devam ettireceğini ve toplumun savaştan beslenerek yol alacağını e, düşünüyor. E, Kürdistan'da e, ciddi bir e, kuraklıktan kaynaklı ciddi bir ekolog, e, bir, bir ekolojik kriz var. E, yine işte e, maden ar- aramalarından kaynaklı ciddi bir e, ekolojik yıkımlar, orman yangınları, yani aslında orman yangınları e, her yaz Kürdistan coğrafyasında bir haliyle e, yansıyordu. E, bir haliyle e, sonuçları ortaya çıkıyordu. E, ya da işte İkizdere'de, e, Kaz Dağları'nda ormanların yıkıldığı şey oldu. Aslında bir, bir haliyle gündemdeydi. Sadece son Antalya ve şey saldırısından sonra hani çok e, bir birden çok yerde çok ciddi e, şekilde yaygınlaşmasıyla ortaya çıktı ve bu ekolojik kriz, aslında bu ekolojik yıkım hani bağıra bağıra geliyordu ama iktidar bunun tedbirlerini almak yerine e, bu ekolojik yıkımdan nasıl bir rant devşirim peşine, peşine düştü ve hatırlarsanız aslında meclis kapanmadan çıkarttıkları ve partimizin çok güçlü muhalefet ettiği e, turizm yasası ve e, hani oradaki geçirdikleri maddelerle aslında e, yani buradan da nasıl güç devşiririz, nasıl rant devşiririzin e, peşindeydiler. Yani şöyle düşünün, işte ülkede e, sarayın on üç tane uçağının olduğu e, ama o, orman söndürmek için uçağın olmadığı ya da Orman Bakanı'nın her yere özel jetiyle gittiği ama yangın söndürmek için orman e, orman müdürlüklerinde uçakların olmadığı, işte helikopterlerin olmadığı bir e, ülke ülke gerçeği var. E, mesela bizler şimdi işte sahadayız, H D P'liyiz, her yerdeyiz kampanya e, şiarıyla e, halk buluşmaları gerçekleştiriyoruz. Yine kadın yoksulluğa hayır kampanyasıyla kadınlarla bir araya geldik, gençlerle ve e, toplumsal bütün kesimlerde çok ciddi, hani bu sorunlara çok ciddi e, bir şey hali vardı, bir tepki, bir öfke hali vardı. Yani herkes aslında gerçeğin farkında. Kızıltepe'deydik. E, kadın işçileri şunu çok net söylüyordu, yani biz e, Türkiye metropollerine ya da şeye taraf gitmek istemiyoruz çünkü e, ırkçı saldırılara maruz kalıyoruz. Yani Konya'da yedi tane insanın göz göre göre e, katledildiğini ve herkesin bunu bil, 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 yani hani herkes bunun bir ırkçı saldırı olduğunu, Kürt halkına yönelik bir ırkçı saldırı olduğunun çok açık farkında e, olduğu, bilincinde olduğunu görüyoruz ve insanlar mesela e, gitmek istemiyorlardı. En azından burada kendi topraklarımızdayız, kendi e, can güvenliğimizin e, daha az risk, tehlikede olduğu bir e, coğrafyada yaşıyoruz. E, do, dolayısıyla hani bu aslında toplumun içerisinde olduğu durumu ifade ediyor. Ya da işte kadınlar e, buradan kazandığımız günlük e, işte yüz liralık e, yevmiyeyle biz elektrik faturamızı dahi öde, ödeyemiyoruz. Yani aslında oradan bin bir emek vererek zor koşullarda aldığımız şeyi e, biz e, DEDAŞ'ın bize kestiği e, meblağın ne olduğunu anlamadığımız e, yüksek şeyle elektrik faturalarını ödemek zorunda kalıyoruz gibi hani böyle e, çok ciddi sorunsal ve e, hani e, açlığın, yoksulluğun e, hissettirildiği bir yer. E şimdi tabii e, bu, bu hani iktidar da tabii koluna e, işte e, yani küçük ortağıyla beraber e, bu, bu ülkede e, baskıyı zoru örgütlüyor ki sonuçta şu an birlikte yol almaya çalıştığı e, küçük ortağı e, bu ülkede e, küçük ortağının e, vekilleri, yöneticileri e, soykırım çağrıları yaptı. O soykırım çağrılarının sonucu olarak e, Kürtler işte e, Konya'da neredeyse bir hafta arayla önce e, Hakim'den arkasından e, Dedeoğlu ailesi bir aile e, yok oldu. Yani biz e, bu aslında hani o yürüttükleri düşman politikasının e, sonucu, yani her yerde kışkırttıkları Kürt düşmanlığının sonucu. Kürdün her türlü kazanımına, her türlü demokratik hakkına saldıran, bunu görmezden gelen, iradesini yok sayan, şimdi kayyumlarla bölgede her, her yerde kayyumlarla Kürdün iradesini gasp ettiler. İşte şimdi de kayyumlar üzerinden her türlü talanı ve yolsuzluğu gerçekleştiriyorlar. E şimdi e, iradesini tanımadığı, yok saydığı, her gün saldırdığı bir e, bir, bir Kürt, yani düşmanlık yaptığı bir e, Kürt var, e, Kürt var. E, dolayısıyla e, hani o yetiştirdikleri e, güçler, e, bu saldırıları hazırlayanlar e, sonuçta bu politikalardan destek alıyorlar. Biz hani hem kadın cinayetlerinden biliyoruz, hem e, özellikle e, bu tip ırkçı saldırılardan e, biliyoruz. Failler e, genellikle e, yakalanmaz bir cezasızlık politikasıyla karşı karşıya bırak, yani bir cezasızlık politikasıyla sonuçlanır dosyalar ve insanlar aslında bu konu hani savunmasız e, savunmasız kalıyorlar. Yani e, hukukun işlemediği, e, her türlü işte toplumsal muhalefete yönelik her türlü suçun bir şekilde e, cezasızlıkla sonuçlandığı, dosyaların e, rafa kaldırıldığı bir e, iktidar, e, yani bir hukuk sistemi var e, bu ülkede. E, tabii bunların şeye yansıması var tabii. Topluma yansıması oluyor, şey oluyor. Toplumdaki o rıza kaybolunca e, yani bu iktidar kaybetmeye e, başladığı için de bu kadar e, şey, yani e, bu insanlar öfkeli ve e, elbet bunun, bu öfkenin bir bir karşılığı olacak. Öbür taraftan e, dış politikada kışkırttıkları e, bir savaş politikası var. Yani nerede bir savaş e, politikası varsa A K P iktidarı tezkerelere bir şekilde o savaş alanı, yani hani toplumsal barışları ya da toplumlar arası barışı değil, savaşı kışkırtan, paramiliter güçleri destekleyen bir şeye evriliyor. İşte bunu biz Rojava politikasında gördük, yine Başur'daki yürüttükleri politikalarda gördük, yine Doğu Akdeniz'de ve e, hani başka yerlerde benzer e, politikalarını gördük. Çünkü e, savaş onların o, o kaybetme anı, o kirli, e, e, kirlenmiş yüzünü gizlemenin bir e, yöntemine e, dönüştü. Yani o milliyetçi söylemlerle e, toplumu e, hani, hani kendileri top, toplum nezdinde kendini kurtaracaklarını düşünen bir iktidar gerçeği ama aslında e, hayata indiğinde, hayata dokunduğunda e, insanlar için durum e, böyle böyle ilerlemiyor. Yani e, evine ekmek götürmenin derdinde olan herkes için ger- gerçeklik daha başka.
Hı hı.
Yani onların tahayyül ettiği bir yerde olmuyor. E şimdi tabii Kürtler için durum daha da e, farklılaşıyor.
Ee, şimdi bir e, durum tarifi yaptın. Siz bir kampanya da yürütüyorsunuz. Yani hem parti olarak hem kadın meclisi e, olarak ve e, pek çok e, kesimle yan yana geldiniz. Hem e, Kürdistan'da hem e, Batı'da, Türkiye cephesinde. Bütün bu tabloya baktığımızda e, ne yapılması gerektiğine dair oluşan veriler var mı? Halkın bu yönlü e, sunduğu veriler var mı?
Ya şöyle söyleyeyim, aslında hani biz biraz daha e, hani esas açıklamayı sonrasında yapacağız, Eylül ayı sonrası. Çünkü sonuçta bizim hala e, ziyaretlerimiz, buluşmalarımız, e, işte e, kampanya çerçevesinde yürüttüğümüz o e, temaslarımız ve e, hani sokakta olma halimiz hala devam ediyor. Süreç hala tamamlanmadı. E, ve e, şunu söyleyeyim, bir Bir şu var, e, hani herkese gittiğimizde bir ortak mücadele hattına ihtiyaç olduğunu herkes söylüyor. Yani üçüncü yol siyasetini, hani daha e, karşıdan e, bu iktidarla e, daha karşıdan mücadele yürütecek, hani daha gerçekleri daha açıktan ifade edecek e, ve e, toplumun hani bir üçün e, demokratik siyasetin, demokratik güç birliğinin e, yine ortak mücadele hattına ihtiyaç olduğu e, çok açık bizim görüşmelerimiz, yani temaslarımızda halktan bize yansıyan olarak bu çok ciddi bize yansıyor. Yani sonuçta e, insanlar e, H D P'nin gücünün e, farkında. Yani H D P'nin e, halklar lehine e, o yürüttüğü siyasetin, toplum lehine yürüttüğü e, siyasetin etki gücünün e, farkında. E, dolayısıyla bir e, üçüncü e, yolun, hani mevcut siyasi iklim içerisinde söylüyorum, e, bir alternatifin yaratılması gerektiğine e, inanıyorlar ve bunun biraz daha e, hani o üçüncü yol siyaseti olarak işte e, H D P'nin birey e, ve bileşen partileriyle o yürüttüğü siyaset hattının etkili olacağına e, çok güçlü bir kanaat var. Yani gittiğimiz her yerde e, bu çok e, yansıyor. Çünkü e, şöyle diyorlar, siz e, her yerde hakikati söyleyen, bunun mücadelesini veren, e, bunun için yeri geldiğinde sokakta bizlerle mücadele e, eden bir partisiniz. Dolayısıyla e, ve hani yaratacağın, yaratacağınız bir etki gücü var. Bunun e, bunun farkında olan bir e, toplum gerçeği var ve e, birlikte mücadele etmenin, e, çok önemli olduğunu insan fark ediyor. Hani bir şeyde yürüdüğünde de yani toplumun da aslında biraz e, o hani umut var e, atmosferin böyle yaratacağını ifade ediliyor. Bizim e, diyelim ki e, şeylerde çok yansıdı. Biz hani e, bileşen partilerimizle e, bütün H D P'yi H D P yapan değerlerle hani e, halklar inançlarıyla e, farklı işte kadınlarla, gençlerle ortak gittiğimiz etkinliklerdeki o ortak atmosferin etki gücünün, moral motivasyonun biz çok e, ciddi karşılığını e, gördük. Yani aslında toplumun beklediği şeyin e, bütün demokrasi güçlerinin, emek demokrasi güçlerinin bir arada ortak mücadele hattını örmek ve buna bunu e, büyütmek olduğu çok yansıyor ve sizler de takip etmişsiniz. Aslında gittiğimiz her yerdeki etkinlikler çok çok güçlüydü. Özellikle işte Serhat'taki hani Erzurum hattındaki etkinlikler, yine Hakkari Yüksekova'daki etkinlikler çok güçlüydü. Hani ilk elden aklıma gelenleri söylüyorum. Ağrı Doğu Beyazıt'taki etkinlikler çok güçlüydü gibi. Hani böyle her gittiğimiz yerde aslında e, e, H D P'li olsun olmasın e, H D P'ye yönelik bu saldırı konseptinin e, bir e, H D P etrafında ve H D P'nin yürüttüğü siyaset etrafında bir kenetlenme hali var. Çünkü çözümü burada görüyor. Yani e, o ortak mücadele hattının bir çözüm e, getireceğini e, inanan bir toplum gerçeği var. E, ama biz daha tartışmaya e, devam ediyoruz. Daha yolun e, hani daha başındayız sonuçta.
Hı hı.
E, tartışarak yol almak biraz zaman isteyen e, bir şey. E, o, onun zamanı geldiğinde e, sizlerle ve kamuoyuyla da paylaşırız zaten.
Bu son dönemde artan bir biçimde bir sokak hareketi e, var. Pek çok kesim sokağa çıkıyor. Çiftçiler çıkıyor, gençler çıkıyor. Kadınlar zaten e, sokakta, işçiler e, grev direnişler yapıyorlar. E, ve bunların bir kısmı da aslında bugün iktidarda bulunanlara oy veren kesimler de aynı zamanda.
Hı hı.
Yani hem bu kesimlerle e, buluşmak hem de iktidara bu baskı düzeninden geri adım attırmak için, bu protestoculuktan kurtulmak ve geri adım atılmasını sağlamak için ne yapmak gerekiyor?
Ya tabii e, hani bunu biraz belki sadece partimizle değil, Türkiye'nin bütün demokrasi güçleriyle konuşmak e, lazım. Ama bizim e, hani kendimiz için e, şunu söyleyeyim, bir pandemi sürecinden e, geçtik. Yani herkesin biraz o e, pandeminin ilk dönemlerinin yarattığı etkiyle e, hani sokak kullanmasında, e, ortak alanları kullanmasında yarat, yaşadığı e, zorlanmalar ve sıkıntılar oldu ama yine buna rağmen size söylediğim gibi hareketi gerçekten sokaklardaydı. Bunun mücadelesini e, yürüttü, şey yaptı ve e, biz aslında o süreçte de hatırlarsanız Edirne'den Hakkari'ye e, demokra-, e, darbeye karşı demokrasi yürüyüşümüzde de aslında yine sokaktaydık. Yani hani tümden baktığında e, içine kapanan ya da e, sokağı kullanmayan bir e, parti değil. E, bu sokağa, hani o dönemde de o çok zorlu koşullarda da e, ilk şey olmasına rağmen sokağı kullanıp ve bunun yarattığı etkiyi görmüştük. Şimdi tekrardan hani bu yaz sürecinde tekrardan daha aktif bir şekilde sokaklardayız. Biraz hani bu pandemi koşullarının aşılmış olması ve daha önemlisi toplumun içerisinde, toplumun aciliyet bekleyen sorunların çözümü konusunda da halkla bir arada olma, olmaya duyulan ihtiyaç biraz, biraz bunu belirledi. İşte hep tüm Türkiye izledi. İşte Adıyaman'da tütüncülerin sokağa çıkması ve kendi haklarını arayıp eylem etkinlik yapması ve şey, yani bunun gibi bir sürü etkinlik oldu ve şey oldu. Bizler de tabii yine sokaklarda olmaya, halkımızla bir arada olmaya devam edip bir mücadele hattı yürütmeye devam edeceğiz. Yani sonuçta bir gerçeklik var. Ee, hani sokakta halkımızla beraber mücadele yürüttüğümüz andan itibaren e, güçlenip e, başarı elde ediyorsunuz. Yani iktidarın kaybettiği an burasıdır. Yani hiçbir hiçbir iktidar, hiçbir faşist rejim e, e, toplumun e, birlikte güçlü bir şekilde yükselttiği itiraz sesine e, itiraz edemez, direnemez yani. E, elbet e, kaybedecektir ve aslında Türkiye'de bu sürecin ben başlamış olduğunu düşünüyorum. Yani her yerden, her kesimden, her şekilde e, itiraz var, e, tepki var. İktidarın yürüttüğü o bu, politi- bu politikalara karşı, yani e, toplum karşıtı politikalarına e, ciddi bir itiraz e, hali yükseliyor. Parça parça evet bir, bir, bir sokağa çıkma e, şeyleri var. Yani hani bir, biraz belki parçalılık söylenebilir ama belki bu güç aslında buradan gelir. Herkes bulunduğu yerden, herkes durduğu yerden itirazı yükselttiği andan itibaren bu iktidar için geri sayım başlamıştır ki ve ben Türkiye açısından, e, bu iktidar açısından geri sayımın çoktan e, başladığını e, düşünüyorum ve bunlar e, son çırpınışları, e, işte kadınların, gençlerin, e, Alevilerin, işçilerin, emekçilerin, e, ekolojistlerin ortak mücadele hattı e, bu iktidarın e, sonunu getirecek. Yani bu bu iktidar bu iktidar için e, o büyük kaybettirmeyi bu iktidara yaşatacaktır.